Doğal stevia ile hayatınızı tatlandırın. Stevia ile pişirme yapılabilir mi? Stevia ile şeker gibi her işlem yapılabilmektedir. Stevia'nın en büyük avantajı özellikle endüstride depolama alanından kazanç sağlar. Aynı zamanda depolama sırasında veya basınç altında yüksek sıcaklıkta stevia'nın fizikokimyasal özelliklerinde herhangi bir değişme görülmemektedir. Bu sebeple de evlerinizde kullanırken stevia'yı pişirebilirsiniz, dondurabilirsiniz, her türlü işlemden geçirebilirsiniz. Herhangi bir bozulma meydana gelmemektedir. Stevia'nın e, antimikrobiyal ve antiviral kapasitesinin yüksek olması yaptığınız ürünlerdeki koruyuculuğu da arttıracaktır. Bir su bardağı şeker ne kadar stevia'ya denk gelir? Öncelikle üretilmiş olan stevia'ların tatlılık oranları çok yüksektir. Bunu mutfaklarda direkt kullanımı mümkün olmamaktadır. İçerisinde çeşitli hacim verici maddelerle sizler için şekere eşdeğer veya şekerden iki kat tatlılıkta gibi ürünlerle sunulmaktadır. Şu anda ülkemizde ürettiğimiz stevia'larımız toz şekerle aynı ölçüde sizlere sunulmaktadır. Örneğin bu paketteki stevia'yı normalde ne kadar şeker kullanıyorsanız birebir aynı oranda kullanılmanız önerilmektedir. Bir su bardağı toz şeker yerine bir su bardağı stevialı tatlandırıcı kullandığınız zaman aynı tatlılığı yakalayacaksınız demektir.